Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün <laughs> babamla beraber Scary Teacher oynayacağız. Babam bana yardımcı olacak.
Evet, merhaba çocuklar.
Hmm. <laughs>
Scary Teacher three D on the screen.
Ne diyorsun ya?
Tanıtım yapıyorum sana yardım.
<laughs> Yanıma gel biraz.
Evet. Bu Scary Teacher ne yapıyor şimdi?
Şimdi bize bu görevler veriyor, tamam mı? Biz de Scary Teacher'ın evine gidip o görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Ona yakalanmadan yani.
Hmm, kandırıyorsunuz değil mi?
Evet. Onu sevmiyoruz. O lise öğretmeni ve e, çocukları her zaman kovalıyor. Onları kızdırıyor.
Öyle mi?
Görevimize bakalım mı?
Bakalım neymiş görevimiz?
Scary Teacher maskesine e, şey...
Super Glue, yani süper yapıştırıcı.
Onun, ben biliyorum bunu.
Hı.
Yine de görevi okuyalım.
Evet, ne demiş? Beauty regime is about to get a much need upgrades. Anladım. Güzelliğine güzellik katman <laughs> gerekiyormuş.
Bunu nasıl yapacağım biliyorum. Onun yüz maskesine önce yapıştırıcı katacağız. Sonra e, baş, ondan sonra o maskeye bir de böyle değişik bir madde katacağız.
Bu yalnız bunun yüzü erkek gibi ya. Nasıl bu kadın elbisesi, saçı falan ama yüzü erkek gibi.
Sevgilisini aradı. <laughs>
Onun sevgilisi de mi var?
Yani öyle yeni çıkmıştı.
Ay, İvanç.
Oy. Nereye gidiyor? Heh. Ben evine gireceğim de buradan girmeyeceğim çünkü Scary Teacher yukarıda.
Nereye giriyorsun?
Benim de yukarı çıkmam gerekiyor. Onun için ben onun aşağı inmesini bekleyeceğim. Şurada hazırda durayım.
Öyle mi? Kış galiba. Kar mı var?
Bakayım. Evet, kar yağıyor. Şimdi o aşağı insin de.
Scary Teacher üstte üstte solda nerede?
O şu an banyodan çıktı. Onun aşağı inmesini bekliyorum. O aşağı indi de ben yukarıdayım.
Hmm.
Pencereyi açıp içeri gireceğim. Bak, gizli odadan çıktı. Ben şimdi içeri giriyorum.
Sen pencereden mi içeri girdin?
Evet. <laughs> Ne yapayım?
Niye? Kapıdan niye girmiyorsun?
Orası aşağı açılıyor çünkü Scary benim içim yuka işim yukarıda.
Aa, ne diyor? Add something misty mask. Onun yüz maskesine bir şeyler kat, karıştırın diyor.
Şimdi yapıştırıcıyı bulmam gerekiyor benim.
Oo, Zeynep Tursun gelmiş.
Zeynep gelmiş.
Hoş geldin Bambilim.
Bu işin uzmanı.
Kanalımıza abone olun de. Zeynep.
Bekle.
Zeynep kanalımıza abone olabilirsiniz de.
Oy.
Değil, düzgün söyle.
Ekran görüntüsü aldı, pardon yanlışlıkla.
<laughs>
Silelim.
Böyle sert söyle. Kanalımıza abone olun arkadaşlar de. Bak.
Nerede bu yapıştırıcı ya?
Yapıştırıcı nerede olur? Dolapta olur.
Önce şuradan işimize yarayacak bir şeyler alalım. Şunu mesela almamız gerekiyor.
Nedir o? Losyonmuş.
Üf ya.
Aha. Geldi mi?
Yok, gelmedi. Ekran görüntüsü alıyor.
Üstten kapat. Neden?
Yanlışlıkla.
Sen bir yere baş basıyorsun bence.
Aa, Scary Teacher yukarı çıktı.
Hah, yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Allah'ım geldi.
Aşağı inelim hemen.
Neden aşağı in?
Aa, geliyor. Bak kovalıyor.
Arkanda koşuyor. Arkanda koşuyor. Koş kendini dışarı at dostum.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Evet. Aha, aha o da dışarı çıktı.
Evet ama bizi buraya gelince yakalayamıyor.
Neden?
Çünkü evinden bahçeden dışarı çıkamıyor. Le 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 le.
Oo, çok ilginç.
<laughs> Arkasından gideyim mi?
E, bir anda dönerse yakalar.
<laughs> Ya ben yapıştırıcıyı hemen buluyordum ya.
Evet, bu yapıştırıcı değil.
Evet ama yine de bunu da katmamız gerekiyor. Önce yapıştırıcıyı bulalım. Yapıştırıcıyı kattıktan sonra bunu da saç spreyine katacağız.
Hmm, bu bronzlaştırıcı.
Evet işte. Saç değil demek ki. Şeye sıkacağız. Biz yukarı merdiven...
Aa, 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 aa. Her bu bekle bakayım nereye gidiyor, belki başka.
O yukarı...
Merdivenden mi çıkacaksın?
Evet buradan çıkacağım. Buradan da çıkılıyor.
Aa, hemen kata çıktın.
Evet.
O da sen şu an yukarı katta mısın?
Evet.
Onun yukarısında.
Hı hı.
O aşağı katta mı şu anda?
Evet.
O zaman seni yakalayamaz, rahat ol.
Aa, yapıştırıcı burada bak.
Hani?
Burada.
Al.
Glue.
Gulu diyor mu? Gulu gulu.
Gulu gulu.
Evet, o zaman şimdi aşağı.
Gulu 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 gulu. Şimdi banyosunu bulacağız.
Banyo. At something mister Fair baby sir.
Ay ya. Ne oldu?
Ne oldu?
Ha.
O şu an oturma odasında.
Aa, yukarı çıkıyor.
Evet, arkasına soldan git ha. Yok yok, sen de dışarı çık. Sen de dışarı çık, arkasına dolan bence.
Heh, ileri git. Onun geldiği tarafın tersine git. E şimdi önüne çıkacak. Dümdüz git, dümdüz, dümdüz. Karşıya geç ha. Geç geç geç, oradan devam et.
Heh.
Ha. Oradan seni görmüyor.
Ama şuradan gelir o.
Hayır hayır, o öbür.
Bak.
O zaman öbür tarafa kaç. Koşuyor koşuyor, koş koş. Ayşe koş, yakalayacak seni Ayşe koş.
<laughs> Kaçıyorum.
Geri çabuk koş. Yavaş koşuyorsun. Hemen aşağı in. Yakaladı mı?
Aşağı.
Hemen aşağı. Dışarı at kendini tekrar dostum. Oo, çok heyecanlıymış bu. Vakıfa kafam bilse.
<laughs>
Evet.
Bir dakika, o gelmedi.
Gelmedi, vazgeçti.
<laughs> Aşağı iniyor.
Tamam, kapıyı kapatsın, boşver.
Sıkıştı. Sıkış az önce takıldığı için beni yakalayamadı. Bir dakika, o aşağı insin de bahçeye çıkarsa beni yakalar.
Aşağı iniyor şimdi tekrar. Ne, az önce inmişti.
Evet. Sonra geri yukarı çıktı, beni yakalamaya çalıştı. Şimdi ben tekrar yukarı çıkacağım.
Ama tekrar aşağı indi.
Evet.
E şimdi önüne çıkabilir.
Yok, ben yukarı çıkacağım.
Hayır, yukarı çıkmayacaksın. Bunun şeyi girişteydi.
Ne?
Maskesinin olduğu yer girişteydi.
Yok yok, yukarıda biliyorum ben. Eminim, merak etme.
Eminsen.
Evet.
Banyo, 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 bıdı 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 bıdı.
Banyo nerede? Bir dakika, o aşağıda, rahat olayım.
Emin misin?
Hı hı.
Banyo mu bu?
Aa, banyosu nerede bunun?
Aa, e kapılar açılıyor, gir oradan. Dostum.
Eyvah, korkuyorum.
Korkma kork.
Şurada olabilir banyosu ya. Hah, burada aynen.
Evet evet, katıyorsun. Oo.
Bunu da
İşte bu. Çok başardın. Süpersin.
çok mu başardım?
Çok başarılısın.
Evet. Bunu da buna katalım.
Evet.
Eyvah, yukarı çıkıyor o.
Hemen kaç oradan. Hemen uzaklaş dostum. Hemen ha o tarafa git.
Oradan gidelim.
Ha, bir bak önce, bir bak nereye dönüyor. Önce bir nereye dönüyor. Heh, tamam.
Buraya.
Bakarak git yani.
Harika.
Bir daha bak, bir daha bak.
Döndü.
Oo tamam, banyoya giriyor.
Oh.
Sen ne yapacaksın şimdi? Kaçacaksın mı?
Evet.
Dönüyor.
Şuradan şuradan kaçalım bak.
Aşağı in.
Şuradan gidebiliyoruz.
Atla o zaman dostum.
Aa, bir dakika takıldım. Neyse o banyoya gidiyor. Boş ver, burada saklanabiliriz.
Emin misin?
Evet bak banyoya girdi. Bak şimdi maskesini sürüyor. Şimdi tam net olarak gösterecek. Biz burada saklandık da.
Baba şimdi suratını alacak.
Ama belki de buraya geliyor. Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum yani.
Baba şimdi
Çok sakıncalı. Kapıları açamayacağım.
Tamam, bekle orada.
Suratı yanacak, evet. Eyvah. Buraya gelmez herhalde ya. Bilmiyorum da. Geleceğini sanmıyorum.
Heh, oturuyor.
Uyuyor.
Tamam sen çık hemen merdivenden in bence.
Ama hemen uyanıyor.
Runner bak kaç diyor, kaç diyor. Hemen kaç diyor bak. Koş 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 koş. Hah, in aşağı.
Oh.
Aşağı in. Hah.
Tamam.
Tamam bu iş.
Bitti ki.
Başardın mı?
Maskesini çıkarmış. Şimdi bronzlaştırıcı sürecek herhalde.
Tamam kaçırdı, kaçtım.
Baba şurada gidiyor.
Oh.
Baba şurada gidiyor.
Hani yüzü yanmadı?
Şimdi yanacak. Şimdi bronzlaştırıcı sürecek.
Ha sen kaçtıktan sonra yanıyor o zaman.
Evet. Şimdi net olarak gösterecek onun yüzünü yanmasını. İnşallah olur. Maskeyi çıkardı.
Aa, oo.
Oo. Şimdi yan, yüzü yandığı için bunu sürmek isteyecek herhalde.
Ay suratımdan düştü.
Losyonu. Onu sürünce de daha mı fena olacak?
Evet, <laughs> kapkara olacak. Bak şimdi. <laughs>
<laughs>
Adam ko baba.
Geldi. Adam korktu.
Baba adam korktu.
Aa, <laughs> evet. Başardık.
Başardı.
Oley.
Yes.
İşte bir şeyde aferin Ayşe kız.
<laughs> Devam edelim.
<laughs> Ve bitmedi mi?
Ya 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 ya.
Mm-mm. Başka görevler de var.
Hasta.
Bu ne ya?
Boş ver. Bitirdik. Oy. Sonraki göreve bakalım mı?
Bakalım. Valentine Special.
Tamam, bunu bitirdik de bir tane videomu, video izlememiz gerekiyor bunu açmak için.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere cücükler.
Evet, hoşça kalın. Zeynep bay bay yap.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de Zeynep.
Bye bye.
<laughs> O direkt konuya giriyor.
Peti görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.
Bye.
Gel Zeynep. Hmm. <laughs>